Değerli arkadaşlar, izleyeceğiniz video insan onurunu zedeleyecek nitelikte görüntüler içermektedir. Uyarısını yazmayı gerek gördüm. Böyle bir ihtiyaç duydum. Gerçekten video içeriği onurumuzu zedeleyecek niteliktedir. Bu olay haberlere çıktı. Malumunuz, izleyeniniz vardır. Burada site yöneticisi özel güvenlik görevlisini darp ediyor. Sebebi de bildiğim kadarıyla değerli arkadaşlarım, güvenlik görevlisinin çalışma saatlerine itiraz etmesi. Nasıl bir düzende yaşıyoruz ki çalışma saatlerine itiraz eden insanlara şiddet uygulanabiliyor? Böyle bir şey olabilir mi? Fakat burada özel güvenlik görevlisinin yaptığı bir hata var. Bakın, hatayı yeri geldiğinde hemen söyleyeceğim. Evet, tekme vurdu. Bu esnada bu andan itibaren değerli arkadaşlarım meşru müdafaa hakkınız doğmuştur. Değerli arkadaşlar, kişinin işvereniniz veya site yöneticisi olması önemli değildir. Bakın ikinci tokadı da vurdu. İlk tekmeye cevap vermediği için, ilk tekmeye karşılık sustuğu için ikinci tokat da geldi. Gördüğünüz üzere. Burada özel güvenlik görevlisi olmanız herhangi bir şey değiştirmez değerli arkadaşlarım. Özel güvenlik görevlisi olmayabilirsiniz de. Sivil bir çalışan da olabilirsiniz. Burada kanunun tanıdığı hak meşru müdafaa hakkıdır değerli arkadaşlarım. Meşru müdafaa hakkı orantılı olarak size yönelen e, saldırıyı bertaraf etmeniz hakkıdır. Orantılı olarak size eğer ki bakın ikinci tokada müsaade ettiği için üçüncü tekme geldi. Değerli arkadaşlarım, eğer size fiziki olarak bir şiddet uygulanmaya başlanmışsa, siz eğer ilk andan itibaren buna karşılık vermezseniz, bu saldırıyı bertaraf etmezseniz devamı gelecektir. Dolayısıyla ilk andan itibaren değerli arkadaşlarım bu hareketlere müsaade etmemeniz gerekir. Orada özel güvenlik görevlisi e, ne ait alanda, görev alanında hakimiyetin sizde olduğunu kesinlikle bu kişilere bildirmelisiniz. Bakın devam ediyor. Şiddet devam ediyor. Dakikalarca bu şiddet devam ediyor. Burada özel güvenlik görevlisinin kesinlikle ve kesinlikle meşru müdafaa hakkı doğmuştur ve şiddet devam ediyor. Özel güvenlik görevlisinin yaptığı hata budur değerli arkadaşlarım.
Bu olay gerçekten bizim onurumuzu zedelemiştir. Ee, İnşallah kanun önünde söz konusu kişi e, şey karşılığını görecektir. Bu tür, tür olayları gördüğümde değerli arkadaşlarım üzülüyorum. Eminim ki sizler de üzülüyorsunuzdur bu tür hareketlerden dolayı. Mesleğin bu böyle bir duruma gelmesinden siz de üzülüyorsunuzdur. Yapacağımız şey bellidir değerli arkadaşlarım. Kanunları bilmek, kanunları bilmek, haklarımızı bilmek değerli arkadaşlarım. Haklarımızı bilmezsek bu kişiler böyle mangan, maganda kişiler, bakın tekrar aynen bu hareketlerine devam ederler değerli arkadaşlarım. Kanunlarımızı, kanunlar bilmemiz gerekiyor. Bunun başka bir çıkar yolu yok değerli arkadaşlarım. Ha bir de neden dolayı, yani niçin bu kadar suskunluk? Bu kadar harekete karşılık neden bu kadar duruluyor? Anlam veremiyorum. Arkadaşlar hiç kimse aç kalmaz. Allah rızkımızı keserse zaten bizi bu dünyadan alır. Dolayısıyla rızkınız için, ekmek için e, bu böyle şeylere katlanmak durumunda değilsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle böyle şeylere katlanmayın. Böyle şeyler de varsa müsaade etmeyin arkadaşlar. Bu e, inanın utanç vericidir. Bu yüzyılda bu hareketler utanç vericidir. Bütün camiamız açısından utanç vericidir. Kesinlikle değerli arkadaşlarım, kesinlikle demiyorum ki gidin insanlarla çatışın, kavga edin demiyorum. Ama söylediğim şey şudur. Burada size yönelen bir şiddet vardır. Bunu bertaraf da etmek de ilk etapta size düşüyor değerli arkadaşlarım. Size yönelen şiddeti aynı orantılı güçte bertaraf etme hakkınız vardır. Özel güvenlik görevlisi olmanıza gerek yok bunun için. Bunun için özel güvenlik görevlisi bile olmanıza gerek yok. Herhangi bir sıradan bir vatandaşın kendisine yönelen şiddeti bertaraf etme hakkı vardır değerli arkadaşlarım. Aynı ölçüde, ölçülü olarak karşılık vermeniz e, durumunda e, kanun bunu açıkça belirtmiştir. E, kişiye ceza verilemez diyor arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.